Ve değerli izleyenler, şimdi e, Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan'la birlikteyiz. Erol Gürcan merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle şunu sormak istiyorum e, size. Dün e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın verileri e, açıklandı ve özellikle baktığımız zaman mevduat faizleri Merkez Bankası'nın seçimden önce yapmış olduğu sürpriz olarak niteleyebileceğimiz beş puanlık faiz artışından sonra mevduat faizlerinin geldiği nokta itibariyle yüzde e, şeyi kaybettim, yerimi kaybettim, hemen bulacağım şurada. E, mevduat e, faizleri yüzde ellinin e, elli dokuz, bir üç aylık mevduat faizleri yüzde elli dokuz buçuktan yüzde altmış dört seviyelerine, yani yüzde altmışın da e, üzerine çıkmış gibi görünüyor. Elbette burada e, vade de önemli, yatırdığınız para da önemli ama şunu sormak istiyorum size. Geldiğimiz nokta itibariyle, birazdan döviz kurlarını da soracağım ama geldiğimiz nokta itibariyle mevduat faizi artık cazip bir noktaya geldi mi? Hani şu iç talebi frenleme açısından, harcama alışkanlıklarının düzenlenmesi açısından e, baktığımız zaman ne dersiniz?
Aslında şu anda e, kritik bir eşikte diyebiliriz. Burada yıllık rakamlardan ziyade aylık ima ettiği rakamlara bakmak belki daha anlamlı e, çıkarımlar yapmamızı sağlayabilir. Aslında burada mevduat faizi alım gücünü koruyor mu şeklinde baktığımızda şimdi son rakamlar yüzde altmış dörtler civarına geldi ama kaba bir hesap yapmak adına yüzde altmış varsaysak aylık bazda yüzde beşten daha yüksek bir rakama e, tekabül ediyor. E, sene başından bu yana üç aylık ortalama manşet enflasyona baktığımız zaman ortalaması yüzde dört nokta sekiz civarında. Ee, önümüzdeki aylarda da aylık enflasyon ana eğiliminde aslında düşüş görme ihtimalimizin ön plana çıkacağını değerlendirirsek, eğer burada ekstra sert zamlar vesaire gibi bir şeyle karşılaşmayacak olursak, bu takdirde aslında şu anki, e, T L mevduat getirileri aylık bazdaki ya da üç ay vadeli getirilere baktığımızda enflasyonun bir miktar daha üzerinde bir getiri, e, sunma potansiyeli taşıyor gibi gözüküyor. Bu da aslında T L varlıklarının cazibesini bir miktar artıran yönde. Önümüzdeki süreçte de aslında enflasyon tarafında bir yükseliş riski, e, gündeme gelecek olursa ki Merkez Bankası aslında bu riski görerek, e, yakın dönemde güçlü ve sürpriz bir adım gerçekleştirmişti. Benzer adımları da ihtiyaç duyulursa atabileceğini ifade etmişti. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte T L mevduat getirilerinin hem, e, yatırım anlamında T L varlıkları cazip kılma hem de iç tüketim tarafında tasarrufları biraz daha ön plana çıkartma ve, e, buradaki iç talebi yavaşlatma, kontrol altına alma anlamında şu anda makul seviyelere yakınsadığını söyleyebiliriz. E, kısa vadede ekstra bir düşüş biraz zor gözüküyor. Ancak önümüzdeki süreçte enflasyonda kalıcı düşüş görmeye başlarsak belki bir miktar daha bunların da geri çekildiğini görebiliriz ama kısa vadede bu seviyelerde bir süre daha, e, kalacağız gibi gözüküyor.
Peki Erol Bey, mevduat tarafını konuştuk, yatırımlar tarafını konuştuk ama diğer tarafta bir de Sanayi tarafını, reel sektör tarafını konuşacak olursak orada da kredi faizleri az önce haberimize de paylaştık. İhtiyaç kredi, kredileri yüzde seksen altıya ulaşmış durumda. Ticari kredi faizi yüzde altmış ikilerden yüzde altmış altılara e, yükselmiş e, durumda. Dolayısıyla orada da e, bir taraftan yatırımcı açısından mevduatı konuşuyoruz e, ama diğer taraftan işlerin dönmesi anlamında da krediye ulaşma, finansmana ulaşma anlamında da e, oranların hakikaten ciddi seviyelere geldiğini söyleyebiliriz. Bu tarafta işler e, e, nasıl yürütülecek acaba bundan sonra? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bundan sonraki süreçte muhtemelen e, Merkez Bankası e, biraz daha seçici kredi politikası yaklaşımı tarafında ihracatçıların ve yatırım e, kredilerin özellikle desteklenmesi anlamında e, seçici adımlar atabilir ama kısa vadede aslında enflasyonun e, kontrol altına alınması, burada büyümenin potansiyeli ve potansiyelin bir miktar daha altına yakınsaması önemli olacak. O yüzden burada etki analizleri, e, senaryo analizleri çalışılarak bir e, çalışma yapılacaktır ama ticari kredi tarafında özellikle yatırım ve ihracat odaklı taraflarda zaten halihazırda uygulanan teşvikler var. Belki bunların bir miktar daha genişletilmesi e, takip edilebilir ama günün sonunda aslında enflasyonda beklenen e, dezenflasyon patikasına zarar vermeyecek ölçüde bu adımın atılması gerekecek. E, o yüzden önümüzdeki süreçte kademeli şekilde burada bazı ayarlamaların geldiğini görebiliriz ama kısa vadede şu anda aslında arzu edilen e, enflasyondaki düşüşün başladığını görmek olacak ki önümüzdeki süreçte enflasyon tarafında kalıcı bir düşüş sağlanacak olursa bu kredi faizlerini de aslında biz e, kademeli bir şekilde geri çekimlerin geldiğini göreceğiz ama önümüzdeki bir iki aylık süreç biraz da e, bir geçiş dönemi gibi de değerlendirilebilir. E, burada e, ilave destekleyici adımlar gelme ihtimali artıyor ama tabii burada öncelik enflasyon olduğu için enflasyondaki düşüşü engelleyecek herhangi bir adım da e, atılmayacaktır diye düşünüyorum.
Pekala, çok teşekkür ederim Erol Gürcan. E, yayına girerken de söyledik, borsada yüzde ikinin üzerinde yüzde iki buçuğa yaklaşan iki virgül üç bir artış var. E, yabancı yatırımcıların hamlesine, hamlelerine baktığımız zaman önceki hafta borsada yine net alım pozisyonundaydı. Geride bıraktığımız yirmi dokuz Mart haftasında da yine net alım pozisyonundaydı. Bunun da ötesinde beş hafta sonra yirmi dokuz Mart haftasında devlet iç borçlanma senetleri tarafında da yabancı yatırımcıların alım tarafında olduğunu gördük. E, o, piyasalarda yabancı ilgisini nasıl değerlendiriyorsunuz? Özellikle seçimden sonraki haftada?
E, bu veriler seçimin öncesindeki haftaya ait e, ve Merkez Bankası'nın sürpriz artışından hemen sonraki haftaya ait ve Merkez Bankası kararının aslında pozitif etkilerini gördük diyebiliriz. Bundan sonraki süreçte yabancı ilgisinin biz e, kademeli bir şekilde artmasını bekliyoruz. E, borsa açısından da yön orta vade yukarı yönlü olacaktır. Şimdi kısa vadeli olarak bir bayram tatili öncesinde olduğumuz için belki bir miktar e, burada yatay görünüm, e, bir miktar kar satışı vesaire görebiliriz günün devamında. Özellikle bugün Amerika'dan gelecek veriler önemli olacak, e, istihdam raporu verileri. Yani günün devamında bir miktar temkinli olmakta fayda var. Önümüzdeki e, birkaç günde de temkinli olmakta fayda var. Gelecek haftaki kısa e, süreçteki işlem günlerinde ama orta uzun vadede biz yönün yukarı olduğunu düşünüyoruz. Özellikle e, kredi notundaki artış eğiliminin biz önümüzdeki aylarda sürmesini bekliyoruz ve e, Sayın Bakan'ın da daha önce işaret ettiği gibi Haziran ayı itibariyle Türkiye gri listeden çıkacak olursa bu da Türk varlıklarına yönelik ilgiyi, cazibeyi bir miktar destekleyici etki yapacaktır diye değerlendiriyoruz.
Bu soruyla bağlantılı olarak da döviz kurlarını sormak istiyorum. Ee, özellikle yine Merkez Bankası'nın açıkladığı verilerden baktığımızda e, ve elbette Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun verilerine baktığımız zaman e, dövizde hem e, bireysel olarak hem de kurumsal olarak bir miktar satış olduğunu görebiliyoruz. Elbette yirmi dokuz Mart haftasında bireysel bir miktar artmış ama özellikle kurumsal yani tüzel kişilerin satışlarıyla e, dövizde aşağı yönlü bir hareketten bahsetmemiz mümkün olur herhalde ki bu sabah itibariyle yine ajansların geçtiği haberlerden bir tanesi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın satış değil alıcı tarafta yer almaya başladığını döviz kurlarında bir iki gündür yazılmıştı. Biz de sabah konuşmuştuk. Bu çerçevede bayram haftası tatilden sonra nasıl bir döviz seyri tahmin edersiniz, beklersiniz?
E, şu an tabii ki nakit ihtiyacının artmış olması da belki bir miktar buradaki düşüşlerde etkili olabilir ama tabii burada seçim belirsizliğinin geride kalması önemli bir unsur. Seçimlerden önce, seçim sonrasında kurda bir zıplama, sıçrama olabilir mi endişeleri vesaire vardı ama herhangi bir değişiklik olmadığını gördük. Bunun arkasından da kurun daha dengeli seyrettiğini görüyoruz ve Merkez Bankası'nda burada elinin bir miktar daha rahatladığını görüyoruz. Özellikle atılan son güçlü ve yerinde adımın sonrasında buranın bir miktar daha dengeye geldiğini görüyoruz. Bayram dönüşünde belki bir miktar kısa vadede burada talep artabilir ama şu anda kur tarafındaki bu yatay görünümün ya da belki bir miktar T L lehine görünümü görecek olursak kur tarafında ilgi de bir miktar daha azalabilir. Aslında K K M'den çözülme vesaire de orta uzun vadede artabilir. Bu anlamda önümüzdeki süreçte nominal bazda kurdaki yukarı yönlü eğilim kademeli bir şekilde belki sürecektir ama reel anlamda enflasyondan arındırdığımız zaman kur tarafında bu yıl çok ekstra bir değer kaybı olmayabilir. Hatta T L lehine reel anlamda enflasyon arındırdığımızda bir miktar değer kazanımı görme ihtimalimiz de artıyor gibi gözüküyor. Dolayısıyla bayram sonrasında kısa vadeli belki bir miktar talep görebiliriz ama bunun kalıcı olacağını düşünmüyorum. Burada bir miktar da T L varlıklar cazibe anlamında ön plana çıkacak gibi gözüküyor.
Yatırım Finansman Baş Ekonomisti Erol Gürcan, çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık ve şimdiden mutlu bayramlar, iyi bayramlar diliyorum.
Çok teşekkürler, iyi bayramlar.
Sağ olun, çok teşekkürler. Değerli izleyenler.